Oğlum ben az önce burada ne yaşadım Allah için, bu araba nereden çıktı ya? O ne lan? Ya bak yine Ghost'a geliyorlar ya. Oğlum sıkıldım sizden. Lan yesen ne güzel olurdu ya. Video yapardım lan size. Oha oğlum, 10 kişi mi çıktı o araçtan? Aşağı atlamayacağım, bir dakika, bir dakika. Gelsinler abi. AVM'm var, AVM'm var. Gelir mi? Oğlum bir şey diyeceğim bak. Oğlum ghost atıyorsunuz belli lan. Vurmaya oynuyorsunuz. Abi bir şey söyleyeyim mi? Chat video çıktı chat. Haberiniz olsun, video çıktı. Atlar mı? Abi tek yemedi ya. Bak bir saat kaçar şimdi bu. Belli, tipinden belli. Al işte bak ben ne dedim. Göz gelecek chat. Abi nasıl değmedi ya? Abi yemin ediyorum ben bu son adamı vuramazsam video iptal. Atlayacak galiba. Oy, zorlayamadınız bile lan.
Vai, vai que vai que vai que vai que vai que
Ela cheia de.